Ferhat Bora, hoş geldin Çat Kapı'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim, çok enerjiyim.
Nasıl bugün temiz görünce mutfağı için rahat etti mi?
Yani benim için kafi, gayet güzel, tertemiz etraf. Mis.
Bugün sana bambaşka sürprizlerimiz var tabii.
Ya zaten o artık Allah'ın emri yani. Onda bir şey yok yani, sıkıntı yok. Hazırız.
Bu uzun süredir planlı bir Çat Kapı senaryomdu. Hazırsan hemen giriyorum. Ferhat, Kurban Bayramı son günü. Tatilden dönmüşsün. Tam böyle yeni işlere, yeni çekimlere başlamak için kafanı toplayıp dönmüşsün. Kapın çalıyor.
Bu benim aklıma gelmişti yani. Dedim ki kesin şimdi Kurban Bayramı sonrasında bana etli bir şeyler yaptıracak diye. Ama ne yaptıracağına dair hiç fikrim yok.
Kurban, evet, ilk akla gelecek anahtar kelime tabii ki et. Ve devam ediyorum. Kapı çalıyor, açmak istemiyorsun ama gidiyorsun. Ve sizin iki alt kattaki o çok sevdiğin dayı, Tonton dayı. Kurbanda sağ olsun, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Elindeki etleri ihtiyaç sahiplerine dağıtmış.
Sağ olsun.
Tabii elinde birazcık et artmış ve onu da apartmandaki kişilere dağıtmak istemiş. Gelme sebebi de bu Ferhat. Sana elinde yaklaşık üç buçuk kilo kadar etle geliyor.
Gelsin, bekleriz. Wow.
Buyursunlar efendim.
Wow.
Çeşit çeşit et var. Kasabına kıymayı çektirmiş.
Bak, bir şey söyleyeceğim.
Birkaç sakatat da var. Kendin mi keşfetmek istiyorsun?
Böyle hazırlayıp verenler gerçekten daha makbule geçiyor. Çünkü bazı insanlar bunu ayıklayamayabiliyor vesaire. Bu ne? Ha, kuyruk yağı gibi bir şey de var. Oo, sakatat. Bu ne?
Evet.
Böbrek. Kuzu böbreği. Böyle yemeklik bir et var. Bir de kemikli bayağı bir et var. Gerdan gibi duruyor. Çok et var. Yani e, şu anda tırsıyorum çok et olduğu için.
Ferhat. Ferhat çok et var ama çok da süren var. Ferhat, senden bugün elindeki tüm etleri sonuna kadar kullanarak bir saatte en az beş çeşit et yemeği bekliyorum.
Oo. Şimdi bir kere burada gerdan var. Pişmez bu, ben söyleyeyim. Bak, hüzünlendim bir an.
Mutfağımızın tüm ekipmanı emrine amade. Izgarası, tost makinesi, döküm tavası, tenceresi. Önemli olan senden bu etleri nasıl değerlendirmemiz gerektiğini bize bir saatte göstermen.
Anlat anlat. Çok heyecanlı anlatıyorsun.
Ve bunun için tabii ki sana güzel bir sebze sepeti de yaptım. Onu da vermek isterim.
Ya bir saat arttıramıyor muyuz? Yani çünkü gerçekten biraz işlenmek gerekecek etleri. Şu anda iyi bir şey yapmaya çalışıyorum.
Artık tabii ki de biliyorum ama biliyorsun burası Çat Kapı. Burada zorluğu ve meydan okumayı ana unsur olarak kabul etmemiz gerekiyor. Şöyle buyursunlar sebze sepetini de.
Yalnız bak şimdi iş değişti. Yani bir saatte ben bunları sadece yani yok şu anda
Biraz meze bölümünü anımsadın değil mi? Bir geldi aklına meze bölümü.
ya bir geldi aklıma ama şimdi meze başka bir şey, et pişirmek başka bir şey. Fark ettim mi bilmiyorum ama etleri üç tür açıp kapatıyorum. Neyi nereye koysam bilemedim.
Sen malzemeleri keşfet, ben süreni başlatacağım sonra.
Ama Ferhat Şef'in daha fazla vakti olsun, Yasemin Şef'in daha fazla vakti olsun. Neden hep yarım saat oluyor? İşte alın size bir saatlik bölüm.
Ha, o öyle ama bak şimdi hocam yanlış anlıyorsun, seyircilerimiz diyor ki o ürüne göre o kadar süre az. Bu kadar ürüne yine bu süre az tabii ki. Yani burada üç kilo et var, bir saat içerisinde pişir diyorsun, altı yedi kilo sebze getirmişsin, bir de daha mutfaktan da eşya kullan diyorsun. En az da beş çeşit yaparsın sen diyorsun, veriyorsun alttan gazı. Başlayalım bir yerden ya, bence başlayalım.
Ferhat, bir saat süren başladı.
Kahvem de şöyle dursun. Ben biraz tava, tencere ne varsa alayım. Şimdi kemikli etle bir tane büyük parça et var. Onu birlikte işlesek, düdüklüye atsak. Allah'tan düdüklü de var. Ocak yetmeyebilir biliyor musun?
üç, dört göz, beş göz ocak yetmez mi?
Vallahi yetmeyecek gibi duruyor şu anda. Şunlar şurada bir tık kaynasınlar hızlıca. Etlerde ne vardı ya? Ben gene unuttum ki.
Senin işini kolaylaştırayım. Böbreğimiz var, kuyruk yağımız var, kavurmalık etimiz var, kıymamız var ve tranç var.
Hmm.
Ve ihtiyaç duyacağını biliyordum. Izgara da aramızda.
Yani bugün herkes aramızda. Az sonra burası alev alacakmış gibi geliyor.
Patatesleri mikrodalga yapsan olmaz mıydı? Niye?
Ee, yok bu bunda olmaz. Bilmiyorum, kafamda yani ne yapacağıma da dair bir şey de yok ama sanki haşlasam da kullansam iyi olacakmış gibi geldi. Güzelmiş. Kuzu güzel.
Hı hı. Tavalar iyice kızdı gibi Ferhat, kokusu geldi.
Ee, tava kızma kokusu biraz daha gelmesi lazım.
Tava kızma kokusu.
Şu ısındı mı? Şunu ölçü diye bırakalım şuraya. Şimdi diyecekler ki aman şefim önceden et tuzlanır mı?
Hatta daha önemlisi et yıkanmaz mı?
Kim yıkıyor eti?
Eti yıkamadınız.
Yani yıkayanlara saygı duyuyorum tabii de. Yani ben yıkamıyorum. Kızdılar mı diyorsun?
Bence koku onu söylüyor.
Fena değil.
Ses de onu söylüyor. Kafanın içindeki seslerden bahset bize biraz. Belirledi mi en az beş tarif?
Hiçbir fikrim yok şu anda.
Her şeyi mühüre vereyim dedin önce.
Aynen şu anda e, düdüklüde bir tane olduğu için aslına bakarsan ikisini aynı düdüklüde pişirebilir miyim şu anda sorgusunu yaşıyorum içimde.
O soğanlar doğrudan düdüklüye gitti. Kahvenden de bir yudum al arada Ferhat.
Şu anda kahveye sıra gelmeyecek gibi.
Ferhat az önce altı on dakikan vardı. Artık biri yok. Geriye kaldı beş tane on dakikan.
O ızgaraya direkt et mühürlersin diye bekledim ama direkt sebze koydun.
Etleri orada mühürlemek için birazcık vakitsizsin. Şu anda yağ işimi daha kolaylaştırıyor. Bu arada kuzuyla tabii ki şeyi aynı anda pişirmiş olacağız. Danayı.
Aynı düdüklüye mi girecekler?
Aynı düdüklüye girecekler. Şu anda başka çarem yok gibi. Hadi birazcık daha kızarın lütfen. Beni bitirdin ya. Beni gerçekten bitirdin bugün.
Ama sen Kurban Bayramı'na dair bir şey üreteceğimizi nasıl düşünmezsin tarih itibariyle?
Yani onu düşünsem de böyle, böyle bir şeyle geleceğini düşünmedim. Yani istersen danayı kapıdan soksaydın, içini ben doldursaydım.
Ve düdüklünün en güzel anlarından biri.
Ay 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 ay. Kapak kapak. Au.
Aman dikkat. Ferhat, son kırk beş dakikan.
Hemen orta.
Kuyruk yağı hakkında ne düşünüyorsun Ferhat? Sence iyi bir malzeme mi?
Ee, iyi bir malzeme ama tabii ayarında kullanılırsa.
Hep böyle çat kapı çekim günlerini seni birazcık dinlendirdikten sonra yapmayı seviyorum ki sana karşı mahcup olmayayım.
Ne ara dinlendim? Tam o anı hatırlayamıyorum. Allah gidiyor, kaçıyor.
Ne gidiyor?
Biberim kaçtı. Öyle de sıcak ki burası. Hiçbir şey elimle alamıyorum. Sığmıyor ya. Şu anda sığmamaya başladık.
Gerilimli dakikalar Yemek nokta com stüdyosunda.
Gerçekten akşamları evde bunları düşünüyorsun değil mi?
Soğanları içimden geçirelim dedim. Doğranmış mı vereyim bari soğanları ama kıyamadım. Soğanlar o kadar güzel ki. Bir de izleyicimizi senin güzel soğan doğrayışından mahrum etmek olmazdı.
Tabii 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 tabii. tabii. Her şey seyircimiz için.
Epey sağlam terledin yine.
Şimdi şiş saplamakla uğraşsak mı uğraşmasak mı?
Oo.
Ama yapar mıyım bilmiyorum. Bir deneyeceğim şimdi. Ne kadar elim oyalıyor ona bakacağım. Et birazcık taze. Yok, bu beni çok oyalar. Şişle uğraşamayız.
Kur, kurban eti olmasının bir handikabı.
Evet, evet, evet. Nedense ben et yemekleriyle salçayı çok seviyorum. Bilmiyorum, bana katılıyor mu seyirciler ama.
Hem çeri hem salça. Kırık yok.
Kırılmadı. Yine bir şey düşürdüm ama kırılmadım.
Kırık yok. Aa, çekimi durdururdum, bir terini silerdim, fena olmazdı ama. Ferhat, son otuz sekiz dakikan.
Yetişmez. Bu böbrek, böbrek on saniye. Bir tavaya daha ihtiyacım var mı yok mu? Var mı yok mu? Neden biber ya? Neden biber? Soğan doğrayacaktım ya. Ya iyice beynim var ya şu anda allak bullak oldu. Oh.
Bu epey renkli bir yemek olacak tavadaki.
Hangisi?
Tavadaki bulgurlu aş.
Ya bilmiyorum ki. Aklıma gelen şey yaptım.
Daha finalize de etmedin kafanda herhalde.
Yok, hiçbir şey daha kafamda belli değil. Yemin ediyorum inanılmaz ısındım şu anda. Yani e, herhangi bir A V M'ye falan girecek olsam ateşimi ölçseler almazlar. Evet, kebapçı usulü elimizi de ıslattık. Tükürük köfte.
Oo! Bayağı maç çıkışı hissiyatı. Maç önü, maç sonu. Kıyma birazcık fazla beklemedi mi Ferhat?
Nerede?
Kontrolün altında mı yoksa?
Her hiçbir şey kontrolüm <laughs> altında değil şu anda. Kendimi korumaya çalışıyorum. Yok. Dakika.
Ferhat son otuz üç dakika elli saniyen.
Oh. Seni niye kıstım ki ben? Her şey açık olsun. Her şey tam açık. Full. Mantarı kullanmadım galiba henüz. Mantar sorunsalını tekrar yaşamayacağız herhalde. Artık bu konuda yeteri kadar ben bilgi verdiğimi düşünüyorum.
Zaten ben de o mantarla ilgili şahane videoyu hatırlatayım. Mantara dair her türlü bilgiyi bulabileceğiniz video sağ üstte sizi bekliyor.
Huu, yanıyoruz, yanıyoruz. Şimdi bunları neyle birleştireceğiz? Bu kadar malzemeyi kavurduk mavurduk. Ee, bunlarda henüz yemeğe benzer bir şey yok şu anda benim gözümde. Evet abim, sizin bir buçuk köfte gelemiyor. Çünkü niye? Burayı yağlamadık. Neyse ki Allah'tan kıyma biraz yağlıymış. Yetmiyor, ocaklar yetmiyor.
Oo! Ek ocakla gelindi.
Yetmiyor, ne yapayım?
Çat kapı tarihine düşülsün. Ocak yetmedi ve o ekstra ocak geldi.
Yetmiyorsa ben ne yapayım? Kuşbaşılar vardı. O biraz ısınması lazım. Seni niye doğramıştık? Biraz bunu atarız demiştik. Oh. Bu kıymayla ne yapacaksın hemen? Kavurdum ama. Hayırlısı. Yaparız bir şey. Bir buçuk porsiyon köfte geldi. Hoppa. Köfte. Patates, hadi seninle işimiz var daha ya. Ha, oo, güzel güzel güzel. Sana kuyruk yağı atalım birazcık.
Biraz böyle bir ümitlendin gibi.
Şu anda.
Motive oldun gibi daha doğrusu.
Ha, bir köfte pişirdim ya, bayağı motive oldum. O da köfte midir? Bu ısınacak da. Neyse, yağa göre ayarlarız. Kendimizi yakmadan.
O ne kadar karizma bir çıkartıştı.
Tabii.
Tekrarını izliyoruz.
Her şeyi dağıttı Ferhat. Hop.
Daha ocağa eklemek istediğin tava tencere var mı?
Çok. Ama ya, yer kalmadı şu anda, bakamıyorum bile. Huu, sıcak. Au.
Bana lütfen bıçak kesme şakası yapma. Daha fazla yüreğim kaldırmaz. Zaten ortalık çok sıcak.
Şah. Hu hu.
Oo, yanıyor Ferhat, yanıyor. Elimi kesmeye vakit kalmaz zaten. Aa, çok sıcak.
Sen şimdi süre de merak edersin Ferhat.
Hiç merak etmiyorum.
Sustum.
Aa, bu sanki demlense oldu gibi ya bu.
Ama kaldı yirmi sekiz dakika.
Birazcık suyun onu çeksin, sıcak bu, bunun kapağı değil. Ah, elim yandı.
O evet, onun kapağı o.
Huh. Bu ne? Oo, bana pide.
Evet. Tost ekmeği de istersen verebilirim. O orada değil ama.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Hop.
O bütün bütün. Ben açıkçası pideyi neden aldım biliyor musun? İskendervari bir şeyler yaparsın, belki altına pide yaparsın diye.
Eyvallah. Çok sağ ol ya.
Şimdi artık mayalayıp hamur açmaya vaktin yok, yoğunsun diye.
Eyvallah eyvallah. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Ne arıyorsun?
Aradığımı bulurum.
Oo.
Ne kaldı? Ha, böbrek.
Böbrek var daha. Ne diyorsun? Çiğdem makarna kıymanın içine. Neler oluyor Yemek nokta com stüdyosunda?
Ferhat alev alıyor, ne olacak? Allah, ekmekler yandı ya. Neyse, burası iyi. Bu eziyetin sebebi nedir ya? Ferhat'a bu eziyetin sebebi nedir? Alayım abim. Hoppa, kayıyor. Yerler çok kayıyor şu anda.
Aman dikkat.
Mola.
Tek tava makarnası buram buram dumanları yükseltmeye başladı.
Az su. Düdüklü, düdüklü, düdüklü. Kaç dakika var?
Ferhat, son yirmi bir dakika beş saniyen. Böbrekler oyunda.
Böbrek en sevdiğim. Böbrek üstü yağı. Mantarla mükemmel olur. Arada da yani ağzımıza layık bir şey yapmayalım mı? Böbrek ne kadar sürede pişer?
Keşke bilsem. Ama bence sen biliyorsun.
İki dakika. İki dakikada pişer. İki dakika sürmez. Oh, çok güzel. Bu en güzel yemek bu oldu. Bol kekik. Ver tereyağını da.
Yani sakat...
Hoppa!
Neler oluyor?
Oo hocam buralarda.
O tavada bir şov var.
Öf. Nerede bu etler?
Ahtapot Ferhat saniyeleri.
Evet, bu tamam. Allah kayıyor Ferhat.
Pişti mi bile böbrekler?
Böbrekler hazır, yemeğe hazır. O derece.
Çeyizini almış gelmişsin Ferhat.
Vallahi neyi neye koyacağımı bilmediğim için tam böbrekleri böyle yapalım. Böbrekler buraya girsin. Bunu böyle altına üstüne hop, çok maydanoz oldu. O kadar maydanoza gerek yok. Hoppa.
Ferhat son on beş dakika.
Bugün beni bitirdin. Bugün gerçekten yani bunu yapabilecek başka kimseyi ben tanımıyorum zaten, benden başka da.
Sebzeler sıcak sıcak kesilmeye çalışırken robota girecekler.
Ah!
Hepsini atsan ya hiç yapmadan kurtarmıyor mu? Sadece saplarını kessen.
Şey sap sap sap. Çekirdek çok.
Yoksa böyle baba ganoush'u andıran bir şey mi var aklında?
Yok. Bunun altını kapatalım. Neyin altı açık, neyin altı kapalı şu anda bilmiyorum. Şunun altı açık olması lazımdı. Yanlış yer kapalı. Huu, bayılacağım şimdi. Sarımsaklı süzme yoğurt yapamayacağım yalnız. Şunu yapalım.
Ferhat son on iki dakika.
Şu anda gerçekten enerjimi efsane bir şekilde zorluyorum ama.
Değişik bir e, altlık oldu.
Aa, aa, aa.
Aman aman aman.
Evet, yandık.
Tutacak.
Evet, sıkıntı yok, devam. İnceden bir serçe parmağımız şu anda yok. Ama her şey çat kapı için. Öf be. Bu neymiş ya? Kendim uydurdum diye demiyorum, canım çekti. Biraz da sumak. Hatta bolca sumak. Gerdanlar istediğim seviyede pişmediler. Bunu böyle hafif tirit gibi yapalım. Aa, uyanıyoruz. Ekmeklerin çünkü bazılarını yaktım. Yalan yok. Yaktık.
Ferhat son on dakika.
Aa, tabak sıcak.
Aman. Tabak çok sıcaktır.
Ne yandım be. Bugün gerçekten parmak uçlarım yok. Evet, köfteler de tamam. Ah, patlıcan var daha. Burada.
Patlıcanla ne yapmayı planlıyordun?
Bu yemek de hazır ama tabaklayamadım. Bu da hazır. Aa, patlıcan buna gelsin. Dur, patlıcanı buna alalım. Patlıcana şu anda bir şey yapamıyorum. Kaç dakika?
Ferhat son sekiz dakika elli saniye.
Beni gerçekten bitirdin. Parmak uçlarım yok. Ya aa, biz şefler olarak böyle hafif artistlik severiz ama bu kadar da değil. Şey dayanamadı, taht, kesme tahtası dayanamadı.
Gerçekten
Hop.
kullanmadığım bir kesme tahtası kaldı.
Makarnaya mis gibi et suyu verelim. Oo, çok güzel oldu bu. üç, dört, beş, altı yemekteyiz şu anda.
Evet, en az beşi çoktan geçtim bile. Ama devam diyorsun. Ferhat, son altı buçuk dakikan. Oh, naneler maydanozlar, naneler maydanozlar.
Makarna da tamam. Neyi kullanamadık biliyor musun?
Ne?
Gerdanı. Küçük bir şey yapmayı deneyeceğim. Makarnanın altını kapatalım. Sen bu arada piş. Düşmezsem
Oh. Lavaş direkt girdi tavaya. Ferhat, son dört dakika kırk yedi saniyen.
bunları didikleyemeyeceğim. Bunları sonra çorbaya falan kullanıyorum. Şu anda kullanamıyorum. Ah! Daha büyük bir parça istiyorum.
Süre olsaydı bir çorba patlatır mıydın gerdanla?
Kesin yüzde yüz. Şu anda zaten bu kalan parçalarla inanılmaz güzel bir gerdan çorbası yaparım. Ama bir saate zaten gerdanın bu kadar yumuşaması bile mucize.
Ama iyi yumuşamış.
Tam şeyci gibi olmadım mı ya? Söğüşçü gibi.
Gerçekten bir gerdan söğüş arifesindeyiz.
Au!
Tahta arayışı sürüyor Ferhat'ın için buldu. Ferhat, son üç buçuk dakika.
Öf, çok güzel koktu be. Haydi Ferhat.
Gerdan söğüş de hazır gibi.
Bunları gerçekten bazen soruyor seyircilerimiz. İnanın uydururken ben bile şaşırıyorum. Şu anda bir gerdan söğüş yaptığıma kendim bile inanamıyorum.
Evet. Bugün yataktan kalktığında ne, yap ne yemek yapacağını bilmemek çok garip değil mi?
Yani gerçekten başıma bunların geleceğini hiç düşünmedim.
Çat Kapı'nın en güzel yanı da bu zaten. Ama lavaşı iyi akıl ettin.
Şöyle. Yapamadık. Dur neyse bu açık kalsın. Şimdi hiç şek- şekilde girmeyelim değil mi?
Ferhat, son iki dakikan.
Ah. Ama her şeyin altını kapanmayacaktı ya. Bunun altı açık olacaktı. Şimdi dur şimdi bir... Burada böyle bir patatesli mantarlı gulaş var. Et suyu var ama onu kullanamıyoruz. Burada patlıcanlı, kıymalı, domatesli, sebzeli makarna var.
iki, üç, et suyunu saymadım.
Pideli köfte var. üç değil dört. Ha bunu saymadım. Tamam pardon pardon. Pideli köfte var. üç. Ee, bu neydi? Ha, kavurma biberli.
dört, beş,
Ciğer. Ciğer diyorum. Böbrek. Bulgur altı.
altı.
Söğüş yedi. Kaç dakika?
Ferhat. Son bir dakika on beş saniye. Artık son anlar.
Söğüşünüze başka bir şey ister misiniz? Söğüşünüze başka bir şey ister misiniz? Oh! Verelim yağları da cozur cozur hoppa. Biraz da buraya verelim. Oh! Hadi sen de şey yapma. Rengin azıcık kızarsın.
Tereyağı şov.
Bitti. Ama tabaklayamadım. Tabakları koymaya yer yok daha doğrusu.
Daha da vaktin vardı ama evet.
Yani şu an sadece toparlayabilirim. Çok aşırı dağıttım. Tabak koymaya yer yok.
otuz beş saniye kala bitirmiş oldun. Tebrikler. Bu yorgunluğun üstüne seni soluklandırmadan bir de etrafı da hep birlikte bir temizlemeden başlamak istemedim.
Teşekkürler. Vallahi güzel oldu.
Geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun.
yedi tarifle karşımıza çıktın bir anda.
Vallahi sayamadım ama bayağı bir şey yaptık.
Gerçekten sabah uyandığında ne yapacağını bilmeden bu stüdyoya gelip yedi etli tarif yapmak nasıl bir duygu?
Zor. Yani şu anda mesela şu buraya elimi yakmışım, bir yerlerim fazla bir şeyler var ama akşam e, hasara bakacağız yani ellerdeki.
İstersen şöyle saat yönünde bir tatmaya başlayalım bunları birlikte.
Olur, olur.
Hızlı hızlı üzerlerine konuşalım. İzleyicilerimiz de tek tek tanıma fırsatı bulsunlar tarifleri.
Şurada közlenmiş e, biberli yoğurtlu bir ezme var. Onun da üzerinde e, kavurma var ama etleri ben galiba e, yağ şeydi. Kuzu, diğer etlerde danaymış. Danalar birazcık bana e, hala möğlüyormuş gibi geliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Gerçekten pişmiş olmasını dilerdim etlerin. Ama herhalde biraz daha süre ihtiyacımız vardı. Ama altındaki o biberli katman her türlü etle bence şahane gider.
Çok çok iyi.
Ben hevesliyim, en kısa sürede evde o altını deneyeceğim, bir etin yanına bir şekilde koyarım.
Burada güzel böyle patlıcanlı kıymalı, şahane, yenilebilir, muazzam bir makarnamız var. İçerisinde tüm sebzeler var. Bir de köz patlıcanı son anda koyduk. Bir de o etin suyundan verdik üzerine. Bence muazzam.
Ben tabii ki tek tava makarnalarına birazcık önyargılıyım. <laughs> Bilhassa peynirli falan olanlarına. Ama bunun herhangi bir kıymalı makarnadan hiçbir farkı yok. O ekspreslik çok güzel işlemiş.
Bence e, yani bu menünün favorisi, benim için favorisi bu e, mantarlı böbrek. Öf. Yani daha pişirirken bile onu tabağa koymadan kendim yemek istedim. Öyle güzel kokuyor.
Sakatatta en klasik ilk akla gelen bir iki taneyle değil, böbrek gibi pişirmesinin ustalık gerektiren ama kolay pişen ama ustalık gerektiren bir sakatatta kalalım demiştim. Ama e, günün sonunda en sevdiğime ben de yazacağımı düşünmezdim. Ellerine sağlık.
Eyvallah.
Şahane. Tam bir ara sıcak.
İşte sürpriz at. <laughs> Son anda gelen ama bence yine ön sıraları zorlar. Ee, gerdan söğüş.
İkiye de kesinlikle gerdan söğüşü yazıyorum. Ellerine sağlık. Bir İzmirli olarak zaten söğüşe bayılıyorum.
Eyvallah.
Ama bu kadar böyle bir saat içinde hazırlayabileceğim bir şey olduğunu bilmek Beni daha da ümitlendirdi.
Ya sen tabii evi bu kadar dağıtma, bir buçuk saatte yap. Temiz olsun.
Sadece onu yaparım.
Temiz olsun. Şimdi bu da burada bir tane de yine bulgur pilavı var. E, bu en baştaki aynı et var burada. O yüzden o et aynı sertlikte bence.
Etlerin kaderi aynı. Bulgurun pişirilişinde hani pilav olarak güzel bir pilav ama evet daha iyi pişmiş bir etle çok daha lezzetli olur.
Kesinlikle. O ben onu daha yumuşak bir et zannediyordum. Şimdi geldik Macaristan semalarından farklı bir gulaş uyarlaması yaptım burada. Ee, burada büyük parça etler vardı. Bir tık daha pişse etler olurmuş. Pişmemiş mi? Pişmiş. Güzel. Ama ve lakin patateslerle mantarlar mükemmel.
Ben onun en çok o toz biberli sosunu sevdim. Onun patatesle, et suyuyla, mantarla buluşması, bir de o düdüklüde pişen lokum gibi etle buluşunca çok daha iyi olmuş.
Burada bildiğimiz böyle klasik böyle bir pideli köfte var ama ekmekleri kızartıp hafiften et suyuyla ıslatarak farklı bir yorum getirmeye çalıştım. Ben domates sos yok üzerinde. Yoğurt sarımsaklı değil olsa çok daha iyi olur. Köfteyi gördüğünüz dünyanın en pratik şekliyle pişirdim. Bence köfte de hiç <laughs> fena değil.
Sen tükürük köftesi sıfatını verince dedim ki herhalde görüntüsünü benzetti. Yapılışına çok da hakim olmadığım için, ama tattığım an gerçekten o maç önü maç sonunda tadılan o köftenin, o otogarların çevresinde <laughs> servis edilen köftenin tadı buram buram geldi. Onun tadı bambaşka. Gerçekten o formülü birebir işletmişsin. Ellerine sağlık.
Eyvallah. Bence çok enteresan bir bölüm oldu. Şimdi benim burada ufak bir ricam olacak. İnanılmaz ter döktüm, inanılmaz yoruldum. Bunu izleyenler arasında hala abone olmayanlar varsa en azından şu emeğin karşılığında bence abone olmayı hak ediyoruz. Tabii ki beğenenler beğenmeyi unutmasınlar.
Kurban Bayramı'nın hemen ertesinde kurban etlerini değerlendirmek için size tam yedi tarifle geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Gelecek bölümde muhtemelen Yasemin Şef olacak mutfakta. Takipte kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.